Merhabalar, bu haftaki kitap incelememiz iyi bir öykü kitabından, daha doğrusu iyi bir ilk öykü kitabından bahsedeceğim sizlere. Gülhan Tuba Çelik'in 2018 yılında yayınlanan, İz Yayıncılık tarafından ilk olarak yayınlanan ki şu anda 4. baskısına gitmek üzere kitap bu arada. 3 baskısı bitti. 4'e doğru gidiyor. 2018 yılında yayınlanan Evsizler Şarkı Söyler adlı öykü kitabından bahsedeceğim. Ki bu öykü kitabı bir ilk öykü kitabı olmasına rağmen Fakir Baykurt Öykü Ödülü'nü 2019 yılında kazanmış önemli bir kitap. Bunu zaten daha öykülere başlar başlamaz çok kuvvetli olan dilinden ve farklı mekan anlatımlarından, farklı hikaye kurgularından anlayabiliyorsunuz. Yani genelde günümüz öykücülüğüyle ilgili hep bir eleştiri geliyor. Öyküler çok aynı temalardan besleniyor, hep aynı yerlerden geliyor diye bir işte sosyal medyada da bir eleştiri geliyor günümüz öykücülüğü için. Evsizler Şarkı Söylerse hakikaten başka bir yerden akan, çok farklı karakterlerin yer aldığı, çok farklı mekanların yer aldığı, yani bu mekanlar derken Kars'ta var, İstanbul'da var, bir köyde, o Bozkır'da köyler de var. Bunları da görüyorsunuz. İşte Berlin'de var. Berlin'in gettosu da var. Yani çok farklı mekan anlatımları ve bununla birlikte çok iyi bir dil kurulumu söz konusu. Çok coşkulu bir dil. Yani bunun tabii ilk öykü kitabının olmasının da getirdiği bir etki olduğunu düşünüyorum. Yani Gülhan Tuba Çelik'in 3 kitabı var. Diğerlerinde işte Onlar ve Köpekleri ikinci öykü kitabı, daha farklı bir anlatım var. Son çıkan romanı Kafandaki Ağaçlar'da daha başka bir anlatım var. Yani anlatım tabii ki yazarların yazarlık sürecinde değişebiliyor. Ama burada çok coşkulu bir anlatım var ki bazı yerlerinden okuma yapacağım sizlere bugün. Daha iyi bu anlatım kısmına niye bu kadar önem verdiğimi görebilmeniz için ki yani aklıma hep şu geldi. Berna Durmaz'ın Karayel Üşümesi ve Metal Fırtınalar adlı iki kitabını üst üste okuduğumda çok etkilenmiştim ve burada da Metal Fırtınalar'ın zaten videosunu çekmiştim sizler için. Benzer etki yarattı bende ve daha bir ilk öykü kitabı. Yani buradaki önemli kısım o. Berna Durmaz deneyimli bir öykücünün olgunluk eserlerini ben okumuştum. 3. ve 4. kitapları yanlış hatırlamıyorsam. Burada ise bir ilk kitap var. Ve bir ilk kitap 4. baskıya gidiyor. Öykü kitaplarında pek nadir rastlanan, günümüz edebiyatında nadir rastlanan bir durum. Bunun nedeni nedir diye sorguladığımda hem meselesi kuvvetli öyküler. Burası çok önemli arkadaşlar. Hani hem ne anlattığı kısmı önemli, kıymetli öyküler, hem de nasıl anlattığı kısmında o coşkulu anlatıcının, o saf anlatıcının varlığıyla, yani dile hükmeden ama Dile içeriden gelen bir anlatımla hükmeden, yani planlı programlı değil de içeriden gelen, yazarın Gülhan Tuba Çelik'in içinden gelen sesle yazdığı. Burada bilinç akışından bahsetmiyorum bu arada. Ben anlatıcılar yoğunlukta öykülerde. Yani 20 tane öykümüz var ve birinci şahıs anlatıcılar yoğun. Daha çok birinci şahıs anlatıcılarla kurgulanmış öyküler ama bu öykülerdeki birinci şahıs anlatıcı aslında bir bakıma da üçüncü şahıs anlatıcı gibi. Yani sanki bir anlatıcı sesi var ve o anlatıcı sesi öyle yoğun, kuvvetli ve coşkulu ki böyle güldür güldür akıyor. Böyle nehir gibi, böyle azgın nehir gibi ben bu tarz anlatıcıları söylerim. İşte dediğim gibi Berna Durmaz'da da benzer hissi yaşadım. Ama burada biraz daha farklı bir şey var. Evsizler Şarkı Söyler'de de hemen kitabı da göstereyim bu arada. Evsizler Şarkı Söyler. Şuradaki kapaktaki ifade hem ilk öykü Evsizler Şarkı Söyler'den bahsediyor bize aslında. Hem de Gülhan Tuba Çelik'in edebiyatında çokça bulunan İstanbul anlatısını görüyoruz. Özellikle kitabın ön bölümündeki, yani birinci bölüm diyebileceğimiz yerlerde daha çok İstanbul anlatısını görüyoruz. İkinci bölüm diye, yani 116 sayfalık bir kitabı ikiye böldüğünüzde, yani kitapta bir bölümlenme yok, yani 20 tane öykü var ama ikinci yarı kısımda daha çok bozkır ve köy anlatımlarını görüyoruz. Orada da farklı, özellikle sonlara doğru farklı mekanların kullanıldığı öyküler var bu arada. Özellikle son iki öykü. Ama daha çok dediğim gibi bozkır ve köyü görüyoruz. Daha bir çocukluğu görüyoruz orada. Fakat ilk bölümde hakikaten çok İstanbul ama İstanbul'un çok farklı karakterleri, çok değişik yerleri, çok farklı zamanlarını görebiliyoruz. O yüzden de enteresan öykülerle bezenmiş bir kitaptan bahsedeceğim. O yüzden bugün bu kitabı anlatmak istedim size. Zaten bende şöyle oluyor. Bir öykü kitabına başladığımda daha başlangıç öykülerinden beni özel dil açısından çok çekiyorsa ve farklı anlatımsal, işte farklı karakter kurguları, farklı mekan kurguları, farklı zaman anlatımları görüyorsam evet diyorum. Tamam, bu benim için tamamdır bu kitap. Sonrasında veya yani işte 3-5 öykü sonrasında da olabilir bu. Kitabın sonlarına doğru da olabilir. Fark etmez. Eğer hani nispeten daha zayıf öykülerle karşılaşıyorsam da benim için çok bir problem olmuyor. Çünkü benim için bir öykü kitabında belli sayıda iyi öykünün varlığı yetiyor. Bu kitapta da benzer bir durum var. Dediğim gibi bir ilk öykü kitabı. Ama boşuna ödül almamış bir ilk öykü kitabı. Bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Zaten bunu da hemen hiç size hani bu anlamda dille ilgili vakit kaybettirmeden Evsizler Şarkı Söyler daha ilk öykünün ilk başlangıç paragrafıyla ne anlatmak istediğimi göreceksiniz.
Durup dururken ellerime bakarım ben. Uzun uzun izlerim gergin ve şeffaf derimin altındaki mavi yeşil damarları. Geyik Dağı olur. Zengibar Kalesi olur. Göksu Nehri olur, dağılırım. Büyük dayım Durali anlatır o kış kerpiç evlerini kapatacak kadar karın yağdığını. Hemen bir hava deliği açmış, kürekle tepeye vura vura. Allah'tan kapı içeri açılıyor. Yoksa ne mümkün çıkmak. Tam 18 gün canlı sinek görmedim. Kimse de gelemiyor öldü mü kaldı mı diye. 18 gün sonra dağlardan kar suları akıyor da eriyor höyükler. Çıkıp Boz Ahmet'in eve doğru yürüyorum. Baktım onlar da toplanmış. Beni yoklamaya geliyor ellerinde kazma kürekle. Kurt kuş bile gitti o sene. Canavarlar çıkıp ulurdu acından. Baharda kar sularıyla dolup taşan Göksu, korsan yapısı, Zengibar Kalesi, bin efsaneli Geyik Dağı toplanıyor ellerimde. Parmaklarımı birbirinden çözüyorum. Ya eller ya. Yani bir elin anlatımı bu şekilde olabilir mi? Bir elin işte yeşil damarlı elin anlatımı. Çok enteresan. Ve bu öykü böyle bir işte köy öyküsüymüş gibi başlarken, işte dedim yine Bozkır bir köy öyküsü başlarken Evsizler Şarkı Söyler. Aslında şehrin öyküsü. Evsizin öyküsü aslında bu öykü. Ve bu evsizin öykülerini, yani evsizle ilgili, evsizlerle, ötekilerle, hani bu şey demeyeceğim, hani klişe bir sözcük, kıyıda köşede kalanların öyküleri demeyeceğim sizlere. Bu gerçekten ötekilerin öyküleri. Yani bu kitapta zamana hükmetmek isteyen, kendi tercihiyle var olan, saate zamana hükmetmek isteyen, kendini yalnız bırakan bir adamın hikayesini göreceğiz. Berlin'de duvar daha yıkılmamışken, gettoda, Berlin'in gettosunda dans eden, dansla kendini var eden, babayla problem olan bir karakteri de göreceğiz. Sularla buluşan elleri, bu kiri, elindeki kiri sürekli yıkayarak atmak isteyen, kendindekini atmak isteyen bir karakteri de göreceğiz. İstanbul'un hanlarında, işte zamanın eski İstanbul'da kalan hamallarını göreceğiz. Bekar odasında kalan hamalların da işte şehre Anadolu'dan göçüp gelmiş, doğudan göçüp gelmiş insanların öyküsünü de göreceğiz. Kars'a da gideceğiz, Stockholm'e de gideceğiz. Bozkır'ın köyüne de gideceğiz. Bir babaannenin sandığını da göreceğiz bu kitaptaki öykülerde. İşte bir mucizeyle nitelenen bir çocuğun, işte şanssız mı yoksa çok ilgiden şanslı mı bilemeyeceğimiz bir çocuğun hikayesini de göreceğiz. Bir berberin hikayesini göreceğiz örneğin. Yani tıraş eden, babasından kalma meslek ama işte sakallarla sonra devam eden.
Bir berberin hikayesini de göreceğiz. 20 öykü var. Ben ne kadar anlatırsam anlatayım bitmez yani buradaki <laughs> öyküler. Çok fazla öykü var dediğim gibi. Ben biraz daha az öykü olmasını, 116 sayfa, bir 96 sayfalarda olmasını isterdim. Bir en azından ikinci bölüm diyebileceğim tarafta bir 4 öykü kadar olmasa, 3-4 öykü en azından daha iyi olabilirmiş diyebileceğim kitapla ilgili ama işte bir ilk kitap yani. Yani ilk kitabının da kusurları birazcık böyledir. Hani yazar elindeki pek çok metni koymak ister. Hatta bu yazarların söyleşilerinde, ilk kitaplarla ilgili söyleşilerde, ya dün Serkan Türk'te de işte bahsetti kendi ilk yolculuğundan. Ya bunları görürüz. Pek çok metnin yer almasını isterler yazarlar. Bu yüzden bunu makul görüyorum. Ama işte şimdi bahsettiğim gibi, biraz önce bahsettiğim gibi gerçekten hem bu Evsizler Şarkı Sözlerinin ilk paragrafından görebileceğiniz gibi çok güçlü dile sahip öyküler. Hem de işte yani gerçekten Evsizler Şarkı Söyler mi arkadaşlar? Yani bu önemli bir soru. Daha başlangıçtan çok önemli bir soru. Evsizlerin anlatımı ki bizim işte günümüz edebiyatında pek bu tarz konulara çok da fazla girilmiyor. Yani evet, iyi dil kullanan, coşkulu bir dil kullanan yazarlara denk geliyoruz. Yani nasıl anlattığı kısmında başarılı, işte kurgu tarafında çok güçlü geliyoruz ama bu bazen işte bu gerçekliğin, sokağın anlatımı, hakikaten dışarıda kalanın, hakikaten öteki olanın anlatımında ben önemli görüyorum en azından. Şimdi duvardan bir yer okumak istiyorum, yine bir paragraf. Duvar işte o Berlin'in, o gettonun ve Berlin'in duvarının hikayesi bir bakıma. Ama burada önemli bir baba oğul çatışması var. Burayı da size okumak istiyorum. Herkesin uykuya daldığından iyice emin olunca, babam yan yatmayı bırakıp sırt üstü döndüğünde, horlaması tanıdık ahengine bürününce, annemin bonesi başından kaydığında, abim de gelip yatağıyla bir olunca vücudu, Ghetto Blaster ve ayakkabılarımı elime alıp yavaşça çıktım. İlk değildi bu. Çıkmak en kolay ama eve girerken yakalanırsam mesele. Baba dayanın içine çöreklenmesi kötü. Gece boyu ettiğimiz bütün dansları, duvarın her noktasına çizdiğimiz grafitileri, rakip çetenin ceketini araklamalarımızı, kilit vurulmamış bisikletlerle tur atıp yerine koymalarımızı, her şeyi yok edecek güçteydi babamın elleri. Ben derdi, ben bu ellerle didindim yerin altında. Ben bu ellerle var ettim bu evdeki her şeyi. Sen bir elin ne olduğunu biliyor musun it? Sen emeğin ne olduğunu biliyor musun? Sen annemin ellerini bilir misin? Sen annemin eli değdiği diye devam eden işte o güçlü babanın elleri, emekçi babanın elleri ama emekçi babanın zulüm eden elleri aslında. Oğluna zulüm eden ellerini bu metinde görüyoruz. O yüzden Duvardaki başlangıç kısmı, özellikle bu tarafı cümlelerin kesikli yapısıyla sanki böyle rapmiş gibi. Ben bazen Gülhan Tuba Çelik'in söyleşilerde konuşurken de böyle rapmiş gibi konuşmasına böyle bir akışta, böyle hızlıca akışta bir anda böyle kafasındakileri dökebilmesini de görüyorum sözlü anlatımında. İşte bunun birazcık bunun yazıya dökülmüş hali. Coşkun, kesikli cümlelerle tak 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 anlatım. Duvarda özel. Duvar benim için, yani bu kitaptaki en etkileyici öykü benim için Duvar. Keza Muvakkit öyküsü de çok, oradaki zamansal anlatımı da ki birazdan okuyacağım. O da çok etkili. Yani o saate zamanı hükmetme hali. O mesele de çok etkili. Ve tabii ki evsizler meselesi de çok etkili. Köydeki anlatım da etkili. Yani o işte babaanne, büyük ebeveyn, çocukluk, köyün anlatımı. Buralar da bence coşkulu ve güçlü. Fakat özellikle ben Gülhan Tuba Çelik'in yazarlığında yani şehrin anlatımını ve şehirdeki ötekinin anlatımı, gettonun anlatımı, bir bakıma yeraltının anlatımını çok daha haz ettim. Yani diğer kitaplarında Onlar ve Köpekleri ve Kafandaki Ağaçlar'da da bu devam etti bu durum. Çok daha seviyorum. Yani çocukluk ve babaanne veya işte anneanne ve köy, işte kasaba ile kurulan ilişkiyi de seviyorum ama şehrin anlatımında çok daha güçlü bir anlatıcının karşıma çıktığını ben açıkçası görüyorum onun edebiyatında ki bu dediğim daha ilk kitap yani iki tane daha kitap var. Şu anda bir kendi hayatında artık romancı, yani öykücülükten romancılığa geçmiş durumda ve romancı olarak devam ediyor. Yeni romanlarını da yazıyor. Şimdi yine bir şey daha okumak istiyorum. Bu kadar okuma nedenim de hem meseleleri görmeniz hem de dilin varlığını görmeniz. Yani işte eller çok geçiyor farkındasınız. Eller çünkü çok önemlidir. Ve yine Gülhan Tuba Çelik'in anlatımında mekan anlatımı, işte bir az önce okuduğum öyküde tabii o bölümü okumadım ama duvarın, o Berlin duvarının anlatımı, dansa gitme halinin anlatımı, sokak. Evsizin hikayesinde evsizin bulunma kısmı, o evde dışarıda bulunma, sokakta bulunma kısmı. İşte o muvakkitin saatlerde çalışırken ki o dükkanında, küçük dükkanındaki çalışma halini gibi. Yani atmosfer kurulumu kuvvetli bir yazarla karşı karşıyayız. Onu rahatlıkla söyleyeyim. Zaten bu atmosfer kurulumunun güzelliği öykülerin zihninde kalmanıza da vesile oluyor. Yani o sinemografik anlatım, sinemasal anlatım ama yani hani edebiyat mı sinema dediğimde ben her zaman edebiyat tarafındayım.
Yani sinemada edebiyattan doğdu asıl. Bu güçlü bir kamera anlatımının kendisinin metinlerinde görebiliyoruz. Daha ilk kitaptan da bunu görebiliyoruz. Birkaç dakika bekleyince büfecinin onu görmezden geldiğini anlardım. Birkaç dakika beklediğim için ondan gelen kokuyu da alırdım. Kir, sidik, evsizlik, içki, ter ya da yersizlik. Yine de bunlar değildi onu yok saymasının sebebi. Elindeki paraya şöyle bir bakıp sahteliğini anlardı galiba. Adam giderdi. Böyle anlarda bir şeyler kopardı içimden. Evsizler, yersizler, bali çeken çocuklar, kafadan kontaklar, içki içenler, esrar çekenler, parklarda şişe sularla dolaşan deliler, köprü altlarında uyuyanlar, sokaklarda köpekleriyle yaşayanlar, böyle görmezden gelinirdi işte. Bunları gördükçe kafamda gezdirdiğim tozlardan utanır, gidip önünde yaşlandım o aynayı kırmak isterdim. İşte burada meselesini çok daha net bir şekilde bahsediyor Gülhan Tuba Çelik. Yani işte evsizler, yersizler, yursuzlar. Bunlar bazen hani gerçekten bir şeyi tercih etmiş insanlar da olabilir bu arada. Yani öteki dışarıda kalan dediğimizde illa toplum tarafından dışarıda bırakılanlar da değil. İşte Muvakkit'in hikayesinde bunu görebiliyoruz. Kendi tercihiyle de var olan toplumun normlarının dışında kalmak isteyen de olabilir. Ki yine Berber'in hikayesinde de bunu aynı şekilde görüyoruz. Yani kendi isteğiyle de olabilir. Ama tersine toplumun da dışarıda bıraktığı insanlar olabilir. İşte ailesiyle problem yaşayıp yine dışarıda kalmak isteyenler de olabilir. Buralara çok iyi odaklanmış bu kitap. Yani özellikle dediğim gibi kitabın hep <laughs> övmeye devam edeceğim ilk tarafıyla ilgili. İlk tarafında bu tarafa ve diğer ikinci tarafında sonlarına doğru da bu odaklanmanın iyi olduğunu düşünüyorum. Şimdi Muvakkit'ten de bir bölüm okuyacağım ve artık okumayı bırakıp kitapla ilgili son yorumlarımı yapıp bu videoyu tamamlamak istiyorum. Müşterilerimin çoğu kadındı. Çünkü kadınlar dövüşürdü zamanla en çok. Geçmiş ve gelecek, eski ve yeni, iyilik ve kötülük, beyin ve gönül arasında gidip gelirdi sarkaç. Vücudun da saatin de dengesi bozulurdu. Çok geçmeden aramaya başlardı kadın. Kaf Dağı'nın ardını arayan kadınların derin kuyuları andıran gözleri vardı. Yaralı bir hayvan gibi bakarlardı dünyaya. Sonra sesini duyardım. Ritimleri düzensiz. Belki tekliyor, belki içine toz kaçmış da zorlanmış. Resti görüp kendi sesimi yayardım ben de. Onu yormayacak gök mavisi bir örtü gibi. Masanın mika bentlerini tebessümle sarardım ilk ki ürkmesin. Akabinde kadına ve saate elimi yavaşça uzatırdım.
İnce parmaklarımla yuvayı açarken, kapağı bir kenara koyarken, mekanizmayı dışarı çıkarırken, uzun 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 bakıp arızanın nerede olduğunu anlamaya çalışırken, pandüle yapışmış mıknatısı kurtarırken, kadının gözü hep bende olurdu. Ben saatler kadar sevdim onları. 2 dakikalığına ya da birkaç aylığına görüp de aşık olmadığım kadın olmadı. Karşımda herhangi biri varken diğerlerinin hepsi çıktı aklımdan. Zamanla dövüşen kadınları birkaç dakikalığına da olsa vaktin sahibi kılmak bu şekilde mümkündü ancak. Dinginliği bir kere yaşadıklarında ruhları kendini bulurdu. Kadına dair ne güzel bir anlatım değil mi? Ve burada erkeğin gözünden anlatım var. Tamam, yazarımız bir kadın tabii, Gülhan Tuba Çelik, ama erkek karakterin ağzından hem zamana hem kadına dair ve tabii ki o karaktere dair, muvakkit karakterine dair bir çok lirik bir dile sahip, yine coşkun bir anlatım diline sahip bir öyküleme görüyoruz. Gülhan Tuba Çelik'in bu kitapta yaptığı başarılı işlerden biri de erkek karakterlere gerçekten inanıyoruz onların erkek olduğuna. Yani bunu yapmak hiç kolay değildir. Bir erkek yazar için kadın karakter yazmak, bir kadın yazar için erkek karakter yazmak ama özellikle bir ilk kitap olmasına rağmen bunu çok çok iyi başarmış. Bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim en azından kitapla ilgili son yorumlarımda. Yani onun işte mekan anlatıcılığından bahsettik, iyi anlatım dilinden bahsettim, farklı karakter kurgularından ve meselesinin kuvvetli oluşundan bahsettim ama bunun da hakkını vermem lazım. Hem kadın karakterli hem de erkek karakterli ikisini birden iyi yaratabilen. Ben anlatıcı, yani birinci şahıs anlatıcı kullanımında ajitasyona kaçmadan, öyle yaptığı için zaten ajitasyona kaçmadan anlattığı için karakterlerle biz okur olarak da gayet rahat da bağı kurabiliyoruz. Bu farklı mesleklere sahip, farklı hayatlara sahip karakterlerle ilgili o gerekli bağı da kurabiliyoruz. O yüzden de güçlü bir kitap. O yüzden de bugün sizlere anlatmak istedim. O yüzden de 2019'daydı yanlış hatırlamıyorsam Fakir Baykurt Öykü Ödülünü almış bir kitaptan bahsediyoruz. Ve işte dediğim gibi 4. baskısına giden, yani 5 yıl geçmiş, kendini böyle yavaş yavaş satan, ne derler işte bir çok satan mı olmak, uzun satan mı olmak? Galiba uzun satan olma yolunda giden de bir kitap Evsizler Şarkı Söyler. Ben hani bu kitapla ilgili bir başlık koysam, bir inceleme yazsam, yani başlık koysam Evsizler Şarkı Söyler mi derdim. Evsizler Şarkı Söyler demiş Gülhan Tuba Çelik. Hepinize edebiyat dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.